Evet, bronşektazi aslında çok ilginç bir hastalık. Çünkü bronşektazi hastaları uzun yıllar tanı alamıyorlar. Bu hastalar farklı tanılarla izleniyor, farklı tedaviler alıyorlar ve tanı gecikiyor. E, çünkü bu hastalıktaki belirtiler pek çok başka akciğer hastalığıyla karışabiliyor. E, astım diye tedavi ediliyorlar, koah diye tedavi ediliyorlar ya da akciğer enfeksiyonları, zatürre diye tedavi görebiliyorlar. E, uzayan süreç içerisinde e, bronşektazi tanısı gecikebiliyor. Bu da tabii tedavi ve yaklaşımı e, biraz ötelemiş oluyor. Hastalar hem bundan zarar görebilir hem süreç ilerleyici olabilir bronşektazili hastalarda. Bronşektazi nedir? Bronşektazi aslında e, iletici hava yollarımızda anormal, lokal, kalıcı genişlemelerdir. Bu genişlemeler hava yollarının dinamiğini bozuyor ve oralarda sekresyonlar birikiyor, oralarda enfeksiyonlar ortaya çıkıyor ve hastada bazı semptomlar görülüyor. Bunlar nedir? Öksürük. En çok bronşektazi hastalarının yakındığı kronik öksürüktür. Yıllardır bitmeyen, her gün her gün tekrarlayan öksürükler. Ama bu öksürüklerin önemli bir farkı var. Her seferinde balgamla birlikte gelen bir öksürüktür. Yani hasta balgamı atmak için öksürür ve her öksürdüğünde bir miktar balgam atar. Bu hastayı aslında hayattan bezdirir. Çünkü sosyal ortamlarda, işte otobüste, uçakta, iş yerinde, ofiste, evde başka insanlarla beraberken öksürüp balgam atma ihtiyacı doğar. Bu da onu hastayı zor duruma sokabilir ve sosyal uyumunu bozabilir. Balgam dışında ara ara bu hastalarda balgamda kan görülebilir. Onun dışında e, hırıltılı solunum olabilir. Nefes alıp verirken bir hırıltı olabilir. İleri olgularda nefes darlığı, özellikle yokuş çıkarken, merdiven çıkarken nefes darlıkları eşlik edebilir. Ara ara ateşlenmeler, halsizlik, kırgınlık gibi alevlenmeler dönemi ortaya çıkabilir. Ve bu süreç devam ederse ve ilerlerse bunun sağ kalp yüklenmesi, kalp hastalığı ya da böbrek fonksiyonları üzerinde de olumsuz etkileri ortaya çıkabilir. Onun için bu hastalarda tanının bir an önce konması ve takip altına alınmaları ve tedavileri önemli. Hastalığın tedavisi e, hafif formlarda e, ilaçlarla, medikal takiple olabilir. Enfeksiyonların önlenmesi, aşılamaların yapılması, hastanın balgam çıkarabilmesi için bazı yardımcı ilaçlar veya bazı yöntemlerin kullanılması, e, enfeksiyonlardan korunma, bazen nefes açıcı ilaçlar bu konuda ona yardımcı olabilir, çok rahatlatabilir, sorunları çözebilir. Eğer çözmüyorsa da cerrahi bir müdahaleyle o anormal genişlemelerin ameliyat edilerek çıkarılabilmesi mümkünse, eğer çok yaygın değilse bu da yapılabilir. Ama burada esas olan şey hani erken tanının konmasıdır. Onun için eğer bu şekilde balgamlı öksürük yakınmalarınız varsa ve özellikle de sabahleyin uyandıktan sonra gece boyu atamadığınız birikmiş balgamı uyandıktan beş on dakika sonra öksürerek birikmiş balgamı atıyorsanız sizde de bronşektazi olabilir.